Aşağıda bazı canlıların oluşturduğu bir besin ağı gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisinde bu besin ağında bulunan canlıların oluşturduğu ekoloji piramidi doğru verilmiştir diyor, gösterilmiştir. Bakalım. Üreticiden bakalım. Üretici en altta olmalı. Evet, dördünde de en altta. Ondan sonra ikinci basamakta onunla beslenen serçe ya da çekirge olmalı. Baktığımız zaman burada şahin var. Şahin olmaz. C'yi eledik. Çünkü orada e, otu yiyen şahin değil. E, A şıkkında yılanı vermiş. Orada da o zaman eleme var. A'yı da eledik. Cevabımız B veya D. Çünkü çekirgeyi veren iki tane şık. Daha sonra çekirge ile kim besleniyor? Yılan. Demek ki e, yılan da üçüncü basamakta olmalı. Burada yılan var. Burada da yılan var. Sorun yok. İkisinde de devam ediyor. Yılanla beslenen de şahin var. E, burada yılanla fare beslenir gibi olmuş ama tam tersi yılan fare yiyor. Çünkü okun yönü bu yöne. Demek ki D'yi de eledik. Şahin doğrudur. O zaman doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda bazı canlılar arasındaki besin zinciri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Kurbağanın besini olan canlı yılandır. Kurbağa yılanı mı yiyor? Hayır, tam tersi. Okun yönüne bakıyorum. Demek ki yılan kurbağa yiyor. Eledik. B. Besin zincirinde beş tane tüketici canlı vardır. Birincisi üretici, ikinci bir, iki, üç, dört tane de tüketici var. Demek ki bu da doğru değil. C. Çekirge birinci dereceden tüketici olan canlıdır. Bitkiden sonra ilk gelen birinci dereceden tüketicidir. Doğrudur. O zaman cevabımız C seçeneği. D'yi de kontrol edelim. Yılan sayısı azalırsa şahin sayısı ilk durumda artar. Yılan sayısı azalırsa onlarla beslendiği için şahin sayısı da av bulamayacağı için onun da azalması gerekiyor. Burada artar demiş. Zaten doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıda bazı canlılardan oluşan bir besin ağı verilmiştir. Bu besin ağı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım. A. Baykuşun beslendiği canlı türü sayısı üçtür. Bakalım. Baykuş fare ile besleniyor. Kurbağa ile besleniyor. Başka beslendiği, yani baykuşa giden başka bir ok yok. Demek ki üç değil ikiymiş. Bunu eledik. B. Biyolojik birikimi en fazla olan canlı şahindir. Baktığımız zaman birinci canlı, ikinci canlı, üçüncü canlı şahin gidiyor mu? Hayır, gitmiyor. Üçüncü canlı olarak var. Buradan gidersek birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci canlı. Bu olabilir. beş canlıya kadar gidiyor. C. Birinci dereceden tüketici canlı türü sayısı dörttür.
Bakalım, çekirge otla besleniyor. Birinci dereceden tüketici. Fare besleniyor. Evet, tavşan besleniyor. Başka otla beslenen, yani birinci dereceden tüketici olan var mı? Yok. Çıktı. D. Tavşan sayısı azalırsa farelerin üzerindeki av olma baskısı ilk durumda azalır. Tavşan sayısı azalırsa tilki tavşan ve fareyle besleniyor. Ee, şahin de öyle. Tavşan azalırsa hepsi fareyle, yani hepsi derken tilki ve şahin fareyle beslenmeye daha fazla ihtiyaç duyacak. Av olma baskısı azalır demiş. Artar olması gerekiyor. Bu da yanlış. E, biyolojik birikim beşten fazla olan yok bu durumda da bakıldığı zaman. O zaman doğru cevap B seçeneği. Aşağıdaki görselde bir besin ağı gösterilmiştir. Yapısında bitkiden aldığı enerjiyi en fazla barındıran hayvanlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Yukarı gittikçe, yani beslenme zinciri uzadıkça aktarılan enerji azalır. Demek ki ben zincirin birinci sırasında bitki varsa ikinci sırasındakini seçmek istiyorum. O zaman en fazla bitkiden aldığı enerjiyi en fazla barındıran hayvanı bulmuş oluruz. Bitkiden sonra burada yer sincabı var. Burada kuş var. Burada çekirge var. Bu ikisi bitkiden sonra gelmiş, yani ikinci sırada olan çekirge, yer sincabı, kuş. Durumda doğru seçenek D seçeneği. Aşağıda bir ekosisteme ait bir ekoloji piramidi verilmiştir. Bir numaralı canlı grubu üretici olduğuna göre yorumlarından hangileri doğrudur? En altta üreticimiz var. iki numaralı canlı biyolojik birikimi en fazla olandır. Biyolojik birikimi en fazla olan dörttür. Çünkü e, zincirde ya da piramitte yukarı gittikçe biyolojik birikimi artar. Bu yanlış. üç numaralı canlı ayrıştırıcı canlı olabilir. Ayrıştırıcılar e, grupta, daha doğrusu piramitte her safhada, yani her piramidin her e, bölümünde bulunur. Sadece özellikle üçte ya da ikide gibi bir bulunur. Bu da yanlıştır. üç, dört numaralı canlı üç numaralı canlıdan beslenmektedir. Beslenme şu şekilde ok yönünde gider. Evet, dört numaralı üç numaralıdan beslenir. Bu doğrudur. Bakıldığı zaman doğru cevabımız A seçeneği, yalnız üç. Aşağıdaki görselde bir besin zinciri gösterilmiştir. Bu besin zincirinde enerji akışı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Baykuş enerjiyi güneşten direkt olarak alır. Hayır, öyle bir zaten zincirin sonunda direkt olarak almaz. Fareden enerjiyi alır. O da dediğim, yani anlatıldığı gibi yüzde on kadardır. Bunu eledik. B. Enerji baykuştan fareye, fareden mısıra doğru akar. Hayır, tam tersi. Güneşten zincirin sonuna doğru akar. Bunu da elemiş olduk. C. Enerjinin kaynağı mısırdır ve enerji akışı mısırdan fareye kadar olur. Hayır, baykuş da devam ediyor ve enerjinin kaynağı tabii ki güneştir. D. Enerji güneşten mısıra, mısırdan fareye, fareden baykuşa doğru aktarılır. Doğru seçenek D seçeneği.
Bir ekosistemdeki üretici sayısında meydana gelen ani bir azalma sonrasında gerçekleşmesi beklenen durumlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Baktığımız zaman birinci dereceden tüketici, şöyle kısaca birkaç canlı yaparsak, birinci dereceden tüketici azalırsa otomatikmen zincirin ilk halkası azalırsa hepsinin azalması beklenir. Bakalım, birinci dereceden tüketicilerin sayısında artış, üçüncü dereceden tüketicilerin sayısında azalma olur. Yanlış, bir de artış olmaz, azalma olur. Ve birinci dereceden tüketicilerin sayısında artış, ikinci dereceden tüketicilerin sayısında artış olur. İkisinde de azalma olur. C, birinci ve ikinci dereceden tüketicilerin sayılarında azalma olması. Evet, doğru cevap C'dir. D, birinci ve üçüncü dereceden tüketicilerin sayısında artış olması. Dediğim gibi aşağıda çizdiğim şekilde olan tek şık C seçeneğidir. O yüzden doğru cevap da C'dir. Bir öğrenci ödevi için bir ekoloji piramidi modeli hazırlamış. Bu piramitteki canlılar arasında enerji aktarımı ile ilgili de çalışmasına bir bilgi notu eklemiştir. Bilgi, canlılar beslenme yoluyla aldıkları enerjinin genellikle yüzde onunu yaşamsal faaliyetleri kullanırken yüzde doksanını vücuttan depo eder. Depo edilen enerji onunla beslenen bir üst basamaktaki canlıya aktarılır. Hazırlanan model hatasız olmasına rağmen bilgi notunda hata olduğu bilinmektedir. Buna göre bilgi notunda durumlarından hangileriyle ilgili hata yapılmıştır? Hata yüzdelerin yanlış verilmesi. Kendi yaşamı için yüzde doksan, depo olarak yüzde on depo edilir. Depo edilen yüzde on da bir sonraki canlıya aktarılır. Yani basamaklar arasındaki enerji aktarımı her seferinde sadece kendi enerjisinin yüzde onunu aktarır. Bu da yüzde onunu aktarır. Gitgide bu yüzde on azalmaya başlar. Bakalım. Enerji aktarımının yönü, hayır. Yönünde bir problem yok. Depo ettiği enerjinin sahip olduğu enerjiye oranı, evet. Bir üst basamaktaki canlıya aktardığı enerji türü, hayır. Türünde de bir hata yok. Miktarında hata var. Yani depo ettiğiyle sahip olduğu oranı depo ettiği yüzde ondur. Yaşamsal faaliyeti için yüzde doksanı kullanır. Cevabımız yalnız iki, yani A seçeneği.